Evet, geldik tek çift sayılara arkadaşlar. Tek çift sayılar gayet kolay bir konu. Keyif de alacaksınız eminim. Şimdi arkadaşlar çift sayı dediğim şey nedir? Çift sayı dediğim şey sayı eğer 2'nin katıysa arkadaşlar biz bu sayılara ne diyoruz? Çift sayılar diyoruz. Eğer sayı 2'nin katı değilse ne oluyor? O zaman tek sayı oluyor. Mesela 0 çift bir sayıdır arkadaşlar. Bu 0'ı çok karıştıran arkadaşlarım oluyor. 0 çift bir sayıdır. 0, 2, 4, 6 vesaire bu şekilde gidiyor. Geriye doğru gelecek olursak tabii negatif çift sayılar da var çünkü. Eksi 2, eksi 4, eksi 6 vesaire bu şekilde devam ediyor. Tek sayılarda 1, 3, 5, 7, 9 vesaire o şekilde devam ediyor. Arkadaşlar tekle teki toplarsanız çıkartırsanız çift olur. Tekle çifti toplarsanız tek olur falan filan. Abi ezberlemeyin bunları. Gerek yok ki bak. Tekle teki toplarsan ne olur? Çift olur. Çiftle teki çarparsan ne olur? Çift olur. Çiftle teki toplarsan ne olur? Tek olur. Çiftle çifti toplarsan ne olur? Çiftle çifti toplarsan çift olur. Çiftle çifti çarparsan ne olur? Çift olur. Çiftle teki çarparsan ne oluyor? Çift oluyor. Yani kendine basit bir örnek var güzel kardeşim bu şekilde. Ufak örnekler var. Hiç ezberleme. Ya işte acaba iki teki toplayınca ne oluyordu? Çift oluyor. Yani kendine ufak bir örnek ver. Hiç bunu kalkıp da bu tabloyu ezberlemeye çalışma. Hiç gerek yok. Tamam mı güzel kardeşim? Bak şimdi. Aynı şekilde tekin kuvvetlerini alıyorsunuz. Yani tek bir sayıyı devamlı çarpıyorsunuz. Tek bir sayıyı kuvvetine aldınız. Kendisiyle çarptınız devamlı. Mesela 1'i düşün. Abi 1'i istediğin kadar çarp. Sonuçta yine cevabın ne olacaktır? 1 olacaktır. Öyle değil mi? Veya başka bir örnek vereyim. 3. 3, 3'ün karesi 9. 3'ün küpü arkadaşlar ne olacaktır? 27. 3'ün 4. kuvveti ne oluyor? 81. Abi her seferinde ne oluyor? Sonuç yine tek geliyor. O zaman benim için kuvvetin önemi var mı? Yok. Kuvvetin neden önemi yok? Kuvvetin neden önemi yok? Çünkü abi tekliği çiftliği değiştirmez. Bakın pozitif, bak n burada ne? Doğal sayı olmak şartıyla, tamam mı? Bir sayının pozitif bir kuvvetini aldığınız zaman, öyle söyleyelim. Pozitif bir kuvvetini aldığınız zaman arkadaşlar burada kuvvet kesinlikle senin tekliğini çiftliğini değiştirmez. O yüzden buradaki kuvveti ne yapabilirim? Kuvvetin önemi yok dedik. Kuvveti ne yapabilirim? Silebilirim güzel kardeşim. Silebilirim. Kuvvetin kesinlikle önemi yoktur. Hangi kuvvetlerde? Pozitif kuvvetlerde. Buna kesinlikle dikkat et. Aynı şekilde çift sayılar için de geçerlidir. Çift sayı abi istediğin kadar çarp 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 çarp. Yine sonuçta ne gelecek? Çift gelecek. Yine kuvvetin önemi yok. Güzel kardeşim bak. Hangi kuvvet? Pozitif kuvvet için söylüyorum bunu. Tekrar ediyorum bak. Buna dikkat et, tamam mı? Birazdan neden pozitif için konuştuğumuzu anlatacağım.
Çift sayılarda da yine aynı şekilde abi. 2'yi istediğin kadar çarp. 2, 2, 2, 2, 2, 2 çarp böyle abi. 5 tane 2'yi çarptım 32. 4 tanesini çarptım 16. Yine sonuç ne geliyor? Çift geliyor. Ha, o zaman abi istediğim kadar kuvvetini alırsam alayım. Sonuç yine ne oluyor? Çift olarak kalıyor. Pozitif kuvvetler için geçerli. Tekrar söylüyorum bak. Buna dikkat et. Tamam mı güzel kardeşim? Bak ne diyor? Çarpımların sonucu tek sayı olan çarpımlarının sonucu tek sayı olan tam sayıların her biri tek sayıdır. Abi sen 2 tane, 3 tane, 5 tane artık neyse sayıların hepsini çarptın böyle. Yanlara bir sürü sayıyı çarptın, tamam mı? Sonuçta tek geldi. Abi kesinlikle hepsi de tek sayıdır. Bir tanesi bile çift olamaz. Çarpımlarının sonucu çift bir sayı ise arkadaşlar sayılardan bir tanesi çift olmak zorunda. En az bir tanesi çifttir arkadaşlar bakın. Tamam mı? Çünkü istediğin kadar sayıyla çarp, sonuç yine ne çıkacaktır? Çift gelecektir. En az bir tanesi çifttir. Bazen iki tanesi olur, bazen üç tanesi olur. Çok basit bir örnek vereceğim bak. 2 yanına da istediğin kadar 1 yaz. Abi sonuç yine ne gelecek? 2 gelecek. 2'nin yanına bir tane daha 2 getirelim. Bir tane daha 2 getirelim. Diğerleri hadi 1, 1, 1, 1 olsun. Abi sonuç yine ne geldi? Yine çift geldi. Ha. Yani burada sonuç çiftse sayılardan bir tanesi kesinlikle çift oluyor. Buna kesinlikle dikkat ediyorsun. Tamam mı güzel kardeşim? Bak. Sayılardan bir çift sayıların çarpımının sonucu çiftse sayılardan en az bir tanesi ne oluyor? En az bir tanesinin çift olduğunu gördük. En az bir tanesi çift olmak zorunda. Bakın burası çok önemli. Bu bütün matematik için geçerlidir arkadaşlar. Bir bilinmeyenin tanım kümesi verilmedi ise bilinmeyen kesinlikle reel sayı kabul edilir. Ha. Abi x diyelim, tamam mı? X hakkında sana soruda hiçbir şey vermiyorsa o zaman ne diyeceksin? X demek ki bir reel sayı olarak kabul edeceksin. Yani x her şey olabilir. Rasyonel sayı da olur, irrasyonel sayı da olur. Öyle değil mi? Her şey olabilir. Buna kesinlikle çok dikkat ediyorsun. Tamam mı güzel kardeşim? Tek çift sayılarda arkadaşlar, tek çift sayılarda üst pozitif ise sayının tekliği veya çiftliğini etkilemez. Ha, yani üst silinebilir. Tamam mı? Tek çift sayılarda üst pozitif ise az önceki söylediğimiz muhabbet. Arkadaşlar üst pozitif ise bakın mesela 2'nin kuvvetlerini alıyorsunuz devamlı. 2'nin 3. kuvvetini aldın. Ne oldu abi? 2'yi istediğin kadar çarptın. Sonuçta yine ne geldi? Çift geldi. 2'nin o kuvvetini almasaydın ne olurdu? Zaten yine kendisi de çift değil miydi? Çiftti. O yüzden bir şey değişmedi. Aynı şekilde bak 3'ün kuvvetlerini de düşün. 3'ün 4. kuvvetini alıyorsun. 3'ü 4 defa yanlara çarptın abi. Tamam. Ne geldi sonuç? 81 geldi. Ne geldi sonuç? Tek geldi. Abi bu kuvvetini almana gerek yok ki. 3 zaten tek bir sayı değil miydi? Tekti. Ha, o zaman burada kuvvetin önemi yok.
Devam ediyorum. Diyor ki tek çift sayılarda üst negatif olduğunda sayı rasyonel sayıya dönüşüyor ise sayının tekliği çiftliği hakkında yorum yapılamaz. Yani o şık ne oluyormuş? Silinebiliyormuş. Arkadaşlar bir kere tek çift sayılar hangi sayılar için geçerlidir? Tam sayılar için geçerlidir, tamam mı? Tam sayılar kümesinde sadece siz teklik çiftlik konuşabilirsiniz. Şimdi düşünsene sen bu sayının negatif kuvvetini alıyorsun. Bir sayının negatif kuvvetini alırsan, bir sayının derken bir tam sayının diyelim. Bir tam sayının negatif kuvvetini aldınız. Eğer ifadem arkadaşlar bir rasyonel sayıya dönüşüyorsa sen bunun tekliği çiftliği hakkında konuşamazsın. Mesela 3 üzeri eksi 1 kime eşittir? 1 bölü 3'e eşittir. Bu sayı bir tam sayı mı? Bu sayı bir tam sayı mı? Hayır değil. O yüzden ben burada yorum yapamam. Yorum yapamam. Öyle değil mi? Kesinlikle rasyonel sayılar hakkında yorum yapamam. Şimdi güzel kardeşim bak. Neden diyeceksin? Mesela neden yorum yapamıyorum? Mesela 2 üzeri eksi 1 dediğin şey. Hocam işte bu 1 bölü 2 oluyor. Ben bunun payına mı bakacağım tekliği çiftliği için paydasına mı bakacağım? Hocam biz bunu ondalık sayıya çevirelim. 5 ile genişlet. 5 bölü 10 oldu. Buradan da hocam 0,5 yazarsan bakın birler basamağı ne oldu? Şey oldu. Tek oldu. Abi iyi de bu sayı, yani şu anda bu sayı tek değil mi? Senin dediğine göre. İyi de hani ondalık sayılarda bu sayının sonuna ben istediğim kadar sıfır ekleyemiyor muydum? Ekliyordum. Bu şimdi de bana göre çift oldu. O yüzden arkadaşlar rasyonel sayılarda kesinlikle teklik çiftlik hakkında yorum yapamazsınız. Tamam mı? O yüzden ne diyormuşuz? O yüzden eğer bir sayının negatif kuvvetini aldığınız zaman rasyonel bir sayıya dönüşüyor ise bunun tekliği çiftliği hakkında yorum yapamıyoruz. Üst negatif olan şıkları o zaman ne yapabilirim? Silebilirim. Çünkü yorum yapamıyorum güzel kardeşim. Yorum yapamadığım her şeyi silip atacağım. Tamam mı? Bak şimdi 5'in 5. kuvveti 6'nın 5. kuvveti. Abi 4'ün 10. kuvveti 3'ün 5. kuvveti. Ya ben bu kuvvetleri nasıl alacağım? İyi de güzel kardeşim. 5'in 5. kuvveti 5 nasıl bir sayı? Tek bir sayı. 5'in 5. kuvvetini alsan yine tek gelmeyecek midir? Gelecektir. Ben sana ne dedim? Pozitif kuvvetin önemi yok. O yüzden abi önemi olmadığı için bu kuvvetleri sil gitsin. Buradan ne geldi cevabım? 11. Sil pozitif kuvvetleri. Buradan ne geldi? 1. Tek oldu. Sil kuvvetleri 2'den 3 çıktı. Eksi 1 geldi. Tek oldu. Sil kuvveti 10 eksi 4'ten 6 geldi. Çift oldu. Cevap Denizli. Bitti. Güzel kardeşim bu kadar. Tamam mı? Pozitif kuvvetin önemi yok. Çünkü 4'ün istediğin kadar kuvvetini al yine çifttir. 3'ün istediğin kadar kuvvetini al yine nedir? Tektir. Tamam mı güzel kardeşim? Ha, geçtik bir sonrakine bak.
Diyor ki 5x tek bir sayı ise aşağıdakilerden hangisi daima tektir diyor. Abi 5x neymiş? Tek bir sayı imiş. Şimdi 5 zaten tek bir sayı değil mi? O zaman x de ne olacaktır? X de tek olacaktır. Ha tamam. X tek bir sayı olacak o zaman. Abi o zaman x yerine mesela atıyorum. Sonuçta x'in bana kim olduğunu sormuyor. X yerine ben 1 yazsam olmaz mı? Olur. Buradan 7 geldi. Buradan 5 geldi. Ben bir yerde hata yapıyorum o zaman. Evet, kesinlikle hata yapıyorsun. Güzel kardeşim bak. Bu tek çift sorularında yapılan en büyük hata şudur. Abi tanım kümesi vermemiş sana. Tanım kümesi yok. Tanım yok. Tanım nerede? Tanım yok. Ha, tanım kümesi yok ise, tanım kümesi vermediyse o zaman x nedir burada? Bir reel sayıdır. Bakın eğer x reel bir sayı ise burada 5x'in bana ne olduğunu söylemiş? Bana tek olduğunu söylemiş. Arkadaşlar bakın size çok basit bir örnek vereceğim. Daha iyi oturması için söylüyorum. 5 ile x gördüğüm yere ben burada 1 bölü 5 yazarsam, x gördüğüm yere 1 bölü 5 yazarsam bakın 5'ler sadeleşir. Hop buradan ne geliyor? 1 geliyor. Sonuç tek oluyor. Ha, o zaman x burada arkadaşlar ne olabilir? Her türlü sayı olabilir. İşte x bu yüzden reel sayıdır diyoruz. İşte x bu yüzden çok tehlikeli. Ha, abi x o zaman burada 1 bölü 5 de olabilir. 3 bölü 5 olsa sonuç 3 geliyor, öyle değil mi? Yani kesirli bir sayı da olabilir. O zaman abi x yerine ben burada 3 bölü 5 yazarsam bu sorularda x yerine 3 yazarsam, işte 3 bölü 5 yazarsam mesela bu sayıların hiçbirinin tekliği çiftliği hakkında yorum yapamam ki. Ha, o zaman şöyle yapacağız. Bunu bak 5x'in bana tek olduğunu veriyor ya abi, bunu şıklarda bizzat kendisini bulacağım. Direkt 5x'i bulacaksın. A şıkkında 5x var mı? Yok. B şıkkında 5x var mı? Yok. C şıkkında 5x var mı? Yok. D şıkkında 5x var mı? Yok. Bak E şıkkında 15x. 3 çarpı 5x değil midir? Evet. 5x dediğin şey tek değil mi? Tek bir sayıyla 3'ü çarparsan ne olur? Yine tek olur. O zaman cevap ne olacak? Edirne olacak. Bitti. Ne yapıyorum? Tanım kümesi yoksa arkadaşlar bu üstteki kalıbı aynen şıklarda yakalıyorum. Tamam mı? Neymiş? Kalıbı şıklarda yakalıyorum. Tamam mı? Çünkü neden? Ben burada x'in bir reel sayı olduğunu biliyorum. Çok tehlikeli. Dikkat. Devam. Neymiş? A kare artı 5 çift bir sayı imiş. A kare artı 5. Tamam mı? Bunun sonucu neymiş? Çiftmiş. İyi de güzel kardeşim. Bak şimdi. Burada A'nın sana tanım kümesi vermiş mi? Tanım nerede? Yok. Ha, o zaman ben tamam kalıp yakalayacağım.
5 dediğin şey nasıl bir sayı? Tek bir sayı. O zaman a kare ne olacak? A kare tek bir sayı olacak. Tek burada, tek de burada. İki teki toplarsam çift olur mu? Evet. O zaman a kare ne oldu arkadaşlar? A kare tek bir sayı oldu. A kare neymiş? Tek bir sayıymış. Tamam. Şimdi A karenin ben tek olduğunu biliyorum. Yani burada arkadaşlar A'nın ne olduğunu bilmiyorsunuz. A mesela şey olabilir de. A burada mesela kök 3'tür abi. A'nın karesini aldığın zaman da kök 3'ün karesinden hop ne geliyor bak. Bunlar birbirini götürürse cevabın ne geliyor? 3 geliyor. Gördün mü? Ha, o zaman ne oldu? Mesela A burada kök 3 olduğunu düşün az önceki gibi. Yerine yazsan abi sen bunların tekliği çiftliği hakkında konuşamazsın ki. Olmaz. Olmaz güzel kardeşim. İşte bu yüzden diyorum sana. Ne yapacaksın? Kalıbı yakalayacaksın. Ha. O zaman ben A kareyi yakalayacağım. A kare şıklarda var mı? Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada küpü var. Olmaz. Geç. A kare burada var. A kare burada var. Abi zaten A kare tek değil miydi? O zaman E şıkkı direkt tek oldu. Geç. D şıkkına bak. A kare neydi arkadaşlar? Tek bir sayı idi. Abi sen bunu 3 ile çarparsan yine tek olmaz mı? Artı burada bir de 7 var. 7 de aynı şekilde tek bir sayı değil mi burada? Evet. İki tane teki toplarsan, tekle teki topla, hemen hayalimde 1 ve 1'i düşünüyorum. İki tane tek sayı sonuçta değil mi? Topladığım zaman 1 ve 1'in ne geliyor? Çift geliyor. Ha, o zaman tekle teki topladığım zaman ne gelecek cevabım? Çift gelecek. Çift. O zaman cevabım ne oldu? Denizli olarak bulunacaktır. Evet, devam. Bir sonrakinde burada bak A1 tam sayı diyor. Buna dikkat et. Tam sayı olduğu için bu negatif bir sayı da olabilir. Öyle değil mi? Mesela eksi 1 olabilir, eksi 2 olabilir, eksi 3 olabilir. Aklına ne geliyorsa artık, tamam mı? Abi bu negatif bir sayı olabileceği için bakın üssün negatif olduğu şıklar hakkında ben yorum yapamam. Çünkü bu ne olur? 1 bölü 9 olur. Bu ne olur? 5 üzeri eksi 2'den 1 bölü 25 olur. Abi eğer üst negatif olup da rasyonel bir sayıya dönüşüyorsa, eğer sayı ifadem rasyonel bir sayıya dönüşüyorsa o şıklar hakkında ben yorum yapamıyordum, öyle değil mi? Gördüğün gibi bak sonuç ne oluyor? Bir tam sayı değil, rasyonel sayıya dönüşüyor. Ben rasyonel sayının tekliği çiftliği hakkında konuşamam ki. Olmaz. Aynı şekilde bak burada ben eksi 2'nin eksi 2. kuvvetini alacak olursam ne olur? Artı 1 bölü 4'e dönüşmez mi? Abi rasyonel sayıya dönüşür. Ha. O zaman üst Üst negatif bir tam sayı olan şıkları hemen ne yapıyorum? Tak eliyorum. Sonra bir de ne vardı arkadaşlar? Pozitif üstler de üsse etki etmediği için ben bunları ne yapabiliyordum? Silebiliyordum. Çünkü neden? Abi A burada tek bir sayı ise istediğin kadar kuvvetini al, yine tek olacaktır. A burada çift bir sayı ise istediğin kadar kuvvetini al, 3. kuvvetini al, 5. kuvvetini al, 10. kuvvetini al, yine sonuç ne olacak? Çift olacak. O yüzden hiçbir önemi yok. Burada ne kaldı? A artı 4 kaldı. Burada ne kaldı? A ile A'yı toplarsan 2A kaldı. Burada ne kaldı? A artı 5. Abi bir sayıyı 2 ile çarparsan, 2 ile çarparsan sonuç çift olmaz mı? Evet. O zaman cevabım C şıkkı olarak bulunacaktır. İstersen değer verelim bak. A'ya 1 versen bu şekilde ikisini topladığın zaman ne geliyor? 2 geliyor. A'ya 2 versen sonuç ne geliyor? 2 artı 2'den 4 geliyor. Ha, gördüğün gibi tek de versen çift de versen sonuç ne oluyor? Çift geliyor. Tamam mı güzel kardeşim? İstersen bu şekilde de yapabilirsin ama en güzeli hile hurda yöntemi tabii ki. Evet, devam ediyorum. Ne diyor, ne diyor, ne diyor? X, Y, Z birer tam sayı imiş. Bakın tam sayı olduğunu söylüyor. Bu güzel. 3x artı 5, 3x artı 5'in neye eşit olduğunu söylemiş? Teke eşit olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar 5 burada tek bir sayı değil mi? 5 burada tek bir sayı değil mi? Tek. Tekle kimi toplarsan tek olur? Çifti. O zaman benim ne yapmam lazım? Benim ne yapmam lazım? 3x'in ne olması gerekiyor? Çift olması gerekiyor. Ha, tamam. 3x'in çift olması gerekiyor. 3x çift ise bir sayı arkadaşlar 3 ile çarparsanız sonuç ne olur? Sonuç nasıl çift olabilir? Ancak ve ancak x çift ise. Ha, öyle mi? 3 ile ben ancak çift bir sayı mesela atıyorum, örnek veriyorum. 2'yi çarparsam ancak çift olur. Demek ki x'in ne olması gerekiyor? Çift olması gerekiyor. O zaman hatta şunu söyleyebilir miyim? Abi bir denklemde tek bir katsayının tekliğe çiftliğe etkisi yok. Her şeyi kim belirliyor? Bu tekin yanındaki ifaden belirliyor. X burada arkadaşlar çift bir sayı ise sonuç ne oluyor? Çift oluyor. X burada tek bir sayı olsaydı sonuçta ne olurdu? Sonuçta tek olurdu. Tamam mı? Neyse çok girmeyelim oralara. Birazdan anlatacağım zaten oraları. Bakın tekrar anlatıyorum baştan.
3x artı 5'in tek olduğunu kendisi vermiş. Öyle değil mi? 5 tek bir sayı olduğu için tekle kimi toplarsam sonuç tek olur? Çifti. 3x çift ise 3'ü salla. 3 ile işim yok çünkü tek bir sayı. 3 ile kimi çarparsam çift olur? Çifti. O zaman x kesinlikle ve kesinlikle ne olmalı? X çift bir sayı olmalı. Tamam, güzel. X'in çift olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar x çift bir sayı. Az önce söyledim daha. Yani bilinmeyenin önünde tek bir katsayının olması bir şey değiştiriyor mu? Değiştirmiyor ama neyse. Yine kalsın, bu 5'i silmeyeceğim. Arkadaşlar sen burada yukarıdaki ifadenin tamamını tutuyorsun, 2'ye bölüyorsun. Abi 2'ye bölebilmen için yukarıdaki ifadenin tamamının ne olması gerekiyor? Çift olması gerekiyor. Çift olması için bakın. X burada çift miydi? Çiftti. O zaman ne olması gerekir? O zaman yanındaki ifadenin de çift olması gerekir. Ha, o zaman 5y kesinlikle ne olmalı? Çift olmalı. Abi ben 5 ile kimi çarparsam sonuç çift olur? Çifti. O zaman y ne olmalı arkadaşlar? Y kesinlikle ve kesinlikle çift olmalı. Öyle değil mi güzel kardeşim? X'in çift olduğunu bulduk zaten. Tamam mı? Y de burada bu durumda ne olacaktır? Y de burada çift olacaktır. Tamam mı? Şimdi peki Z hakkında ne söyleyebiliriz? <clears throat> Bakın size şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada Z hakkında yorum yapamazsınız. Çift bir sayıyı çift bir sayıya bölüyorsun. Yani 2'ye bölüyorsun. Öyle değil mi burada? İfadem bu şekildeydi. Mesela çok basit bir örnek vereceğim bak. Ben burada 6'yı 2'ye bölseydim sonuç ne olurdu? 3 olurdu. Yani tek olurdu. Peki 8'i 2'ye bölseydim sonuç ne olurdu? 4 olurdu. Abi sonuç çift olurdu. He. Abi bak, çift bir sayıyı çift bir sayıya böldüğüm zaman bazen tek geliyor, bazen çift geliyor. O zaman ben çiftin çifte bölümü hakkında, çiftin çifte böldüğüm zaman, çifti çifte böldüğüm zaman çıkan sonuç hakkında yorum yapamam. O yüzden burada yorum yoktur. O zaman Z hakkında yorum yapamayacaksam Z ile ilgili bütün şıkları silebilirim. Ki zaten gördüğün gibi bak Y'yi ben burada buldum mu? Buldum. Y'nin çift olduğunu görüyorum. Evet, olay bu.